Bugün sizinle yeni bir bölüme tekrardan beraberiz. Bugün yanımda Halil var. Halil'le bugün Hunter modu oynayacağız. Halil'le beraber yukarıdayız. Bu oyunun ismi Block Strike. Büyük ihtimalle diğer video bundan önce gelecek. Yani diğer çektiğimiz Block Strike. Onda Halil yoktu. Şimdi Halil'le beraber çekiyoruz. Bu adam geliyor Halil. Şunu vur.
<laughs> Kanka adamda AK var.
Artık var.
Anan, oğlum önüme geçme. Önüme geçiyorsun, vuramıyorum.
Ben öldüm kankacım.
Öleceğim. Ben de öldüm ya. Abi adam pro. Alalım şunu ya.
Blue'lar kazandı. Ben gene kırmızıyım.
Sen neredesin?
Aynen, sen de gene kırmızısın.
Ben.
Seninle beraber biz gene yukarıdayız. Adamın 6 canı kalmış kanka. Yani %6 canı kalmış geçen el.
Sen nereden bu?
Yazdı.
Hadi benim. Aynen ben de gördüm.
Arkadaşlar bundaki amaç bu mavileri şunun aşağısında AK-47 var bir tane. Aslında bir tane değil, bir sürü. Hani kaç kişiyseniz gidip oradan AK alıyorsunuz. Onları aldırmamak bunlara ama biz her seferinde.
Kanka birini öldürdüm.
Ben de diğerini aldım.
Vurun da şu an bir kişi kaldı. Var mı? Aynen bir kişi var. Şu an bir kişi kaldı. O da disconnect olmuş.
Sen yok, o değil. Dur, karşıya geç.
O başka. Bak karşıdayım şu an.
Bakıyorum.
Kanka burada değil. Nerede bu?
Benim altımda mı ona bak. Önemli olan o. Ben senin altına bakacağım. Sen benim. Orada orada. Çıktı çıktı.
Nerede?
O şeyin senin öndeki gri şeyin arkasında. Koşuyor, kaçıyor.
Vurdum bir tane. Bir tane vurdum.
Ve ben bir sürü vurdum.
Ne?
Ya mama mama yeniliyor.
Şey o hani oraya geç, oradan iyi gözüküyor. Kımıldadığı anda alacağız aklını.
Vurdum.
Ben bir sürü vurdum.
Ve öldürdüm kanka.
Helal helal helal.
Aldım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zevkli bir şey.
4 kişi.
Biz bu oyunu okulda oynuyoruz. Arkadaşlarımızla.
Arkadaşlar. Oha 3 kişiyiz. Kim geldi lan? Sen burada mısın?
Ah aynen.
Kanka gel.
Gel seninle gidelim. Gel sağdan doğru gidelim.
Hadi öl.
Sağa bakmıyor kimse.
Ben sağdan headshot yapacağım şunu.
Hayır, kimse sağa bakmıyor.
Şuna headshot.
Dur ben de vuracağım birini.
Ha vuramadım.
Vurdum.
Sıyır.
Aslında vuramadım la. Vursaydım şey oluyor. Yanlardan iz çıkıyor. Halil önümdeki sen misin? Dönsene bir arkana. Aynen sensin.
Abi öldüm.
Tamam, sıkıntı yok. Ben ölmedim. Videoyu çeken de benim. Ben tek mi kaldım?
Aynen. Sen tek kaldın kanka.
Ben tekim.
Şu an üstte.
Onlar kaç kişi?
Kanka sağ solda iki kişi var. Yani birer birer. Birisi de ortada bekliyor.
Aldım.
Öldürdüm birini, tek iki kişi kaldı. Biri ortada mal mal bekliyor yani. Kanka üstte tam o üstünde kanka.
Efendim.
Hadi tam orada vur. Açıl vur bak. Açıl vur, orada mal mal bekliyor. Girdi içeri. Vur vur. Orada vur.
Alırlar ya.
Abi ya.
Canım azdı abi, canım azdı. Aldım zaten bir kişiyi. İçeri girerken de vurdular. Bunların elindeki şu adamın karzının elindeki silah da güzelmiş. Ben gene aşağıdayım.
Sen
Yardırıyorum sen.
neredesin sen, oradasın. Gördüm seni.
Ben maviyim, sen.
Arkana ben burada buna headshot yapacağım. Ben şu adama çok...
Bom. Vurdum. 38 vurmuşum. Şeyi açtın mı sen ayarlardan kaç vurduğunu göstermeyi?
Hayır.
Onu aç, güzel oluyor. Adamı kaç canı kaldığını falan hesaplayabiliyorsun az çok. Ben geçtim karşıya.
Kanka ben şunu headshot çektim.
Ben geçtim ve öldüm. Ama aldım birini.
Headshot.
Birini aldım, öldüm.
Kanka birine headshot çektim. Kanka birine headshot çektim.
Hayırlı olsun.
Headshot'la aldım birini. Magnum head.
Bizde galiba bu ya. Aynen. Tek kişi kaldı.
Arkadaşlar
Tek kişi kaldı, arkada bekliyor. Tek kişi kaldı, arkada. Çıktı çıktı, vurun vurun. Halil çıktı Halil.
öldüm kanka, bir tane öldü.
Adamsın adamsın. AK-47 head güzel.
Evet. Arkadaşlar elimizdeki tekliler tek mermiyle. Adı üstüne zaten. Bu elimizde her neyse bu silahın adı artık bunu.
Zaten ben de videoyu ben çekiyorum arkadaşlar. Sağ altta gözüküyor. Kaç mermimizin oldu?
Abi onu nereden açtın sen? O can gösterme şeyini. Aa, öleceğim.
Yok, can göster. O 100 vurdum, aldım. Magnum head gördün mü?
Aha. Ben de öldüm. Tam vuracaktım, öldüm ya.
<laughs> Ama ben böyle ilk başladığımız yerden vurdum Magnum head'i.
Kanka o nereden gözüküyor?
Ne?
O nereden gözüküyor?
Onu şu anda tam hatırlamıyorum. Dur videodan sonra ayarlarız. Şey ne, adam nerede ona bak.
Bakıyorum şu an Amar var burada. Sen varsın, dur bakıyorum. Tek kanka en köşede bekliyor tek kişi. Açıl biraz görürsün. Sol köşede. Sana göre sol köşede.
Sol köşe mi?
Yani sana göre sol köşede.
Yani benim önümde şu anda.
Ha, tam önünde şu an. Vur vur vur. Ölürsem var ya ağlarım.
Vuramam. AK'nin mesafesi kısa, vuramam. Dur yakınlaşmam lazım.
Kanka geç oraya. Sola dön. Vur vur. Bu arkaya geçti. Sola doğru gidiyor. Vur. Solda solda solda. Öldür onu. Aldın. Helal.
Güzel güzel.
Adamsın.
Hani adama ben uzak.
Böyle de.
Bak kanka gel şimdi yanıma. Bak yanım. Aa şey tamam yukarıdayım.
Ben yukarıdayım.
Ben de. Bak sen gel.
Abi aynen. Kanka sol tarafı ben aldım. Sen sağı alırsın.
Tamam sağa bakıyorum. Bak.
Abi bunların mesafesi çok küçük ya.
Yok bunların mesafesi güzel.
Hepsi şu an ne?
AK'ninki daha kötü. Sabit durmamaya özen. Adamlar bana AK ile hedef aldı, vurdu.
Öldün mü?
Kafada aldım birini.
Kanka bir ben de aldım. Oh yeah.
Adam silah aldı, adamı onu da öldürdüm.
Kanka bir kişi orada bir gelen var. O mu siz aşağıya
Aynen bayağı arkada.
iki tane gelen var. Ben bir tanesini vurdum da.
10 vurdum. Halil çıkma, çıkma Halil. Halil aşağıda Halil. Halil kafanı uzatma.
Nerede? Abi öldür şunu ya.
Silah aldı. Göremiyorum ki, görsem. Ha, aşağıda tam altındaydı Halil ya.
Evet çiçek. Benim mermim bitti abi. Ha tabancaya. Tekli ya.
Kaçıyor, vurun, vurun köpeğe, vurun köpeğe. Geçirin 8 vurdum bana. Tüh, alamadım.
Birini öldürdüm kanka. Tek bir kişi kaldı.
Kanka
O da altta şu an.
aynen gördüm ve ona ben 43 sen orada vurdum.
Her iki Abi helal kanka adam. Bir kişi daha var o zaman. Bitmedi.
Tekliyle vurdum. Bakıyorum. Aynen bir kişi daha var. Adı Armar.
Aa o mal boş boş duruyor ya.
Nerede?
Onu biz boşuna.
Görebiliyor musun?
Hayır ben göremiyorum.
LOL yazdı ya Allah'ım. Olmazsa biraz bekleriz. Çıkmazsa videoyu durdurur. Bekleriz. Hiç olmadı çıkarız. Başka server'a gideriz.
Ha, çıktı çıktı çıktı. Gri duvarın arkasında sağ taraftaki. Aha aha aha.
Tamam dur, gözüküyor gözüküyor. Aha vurdum.
Vurdum kanka. Headshot yaptı.
Ben 48 vurdum. Sen benden sonra vurdun galiba. Çünkü ben de kafasına sıktım.
Helal. Hayır ben maviyim.
Ah be, ben kırmızıyım, bu sefer yemedim.
Ben geçmiş olsun.
Ha, hangi taraftan geliyorsun ona göre sana sıkmayayım.
Sağ taraftan geliyor.
Şu sensin o zaman arkadaki, en arkadaki.
Aha.
Sıkmazsan bana. İsmimi görüyorsun neticede. Ben sana sıkmayacağım.
Abi ölüyorum. 17 canım var. Abi sıkmasın şu kalleşleri söyleyin. Abi vurma.
Kanka alacağız böyle.
Alırsınız oğlum, çok güçlüsünüz. Ben seni vurmuyorum.
Öldün kanka.
Niye sen beni vuruyorsun kanka?
Abi ne yapayım ya?
Tamam neyse, sıkıntı yok, tamam.
Hiç yaz. Abi öleceğiz. Abi biz kendimiz kursak güzel olmaz mı?
Olur. Halil öldün mü sen?
Biz kendimiz... Aha, ben de öldüm. Seni vurdum ardından biri beni vurdu.
<laughs> Öcümü almışlar. Bizim adam tek kalmış.
Kaç dakika oldu kanka?
9 dakikacık.
Tek player 29'a karşı kaç kişi? 4 kişi var.
Arkadaşlar ben videoyu burada durduruyorum. Duraklatıyorum. Bunların maçı bitince tekrar başlatacağım.
Oldu.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben kırmızıyım, sen.
Kanka ben de kırmızıyım.
Yemin et.
Harbi en sol köşedeyim ben şu
Ha gördüm aynen. Ama güvenemiyorum ben size. Abi adama 13 vurdum, yok böyle bir şey.
an. <laughs>
Ben adamlara 51 51 13 yardırıyorum. Abi hepsi silah aldı.
Abi
Aa, vurdum vurdum vurdum.
oğlum dursana.
Abi ya. Abi ya vurdum öldüm.
Kanka sana dediğim bir tek kaldım.
Öl kanka, öl, uğraşma öl.
Şaka yaptım, ben maviyim zaten.
Evet gördüm ismini.
<laughs>
Evet ismini gördüm. Keriz.
Abi o neydi öyle?
Öldü.
Kafayı patlattı orada.
Adam kafaya headshot yedi bile. Shot değil.
Sazan gibi kafasını ortaya koydu çocuk. Aa kanka ben kırmızıyım, sen.
Mavi.
Heh. Aynen mavisin. Paşa. Abi adam götünü dönüyor.
Dur benim mavi olduğumu biliyorsan sen de mavisin.
Kanka oradasın sen, yeşilin arkasındasın.
Ha sen miydin? O az kalsın sana sıkıyordum.
Abi hepsi bana bakıyor. Hepsi bana sıkıyor.
Bak vurma bana. Bana vurma, geliyorum.
Tamam sen neredesin?
Buradayım, geldim. Aşağıdayım. Bak vurdu ya.
Ben hariç vurmadım lan ben sana. Kanka ben seni takip edeceğim. Neredesin sen? Parzi, Milka, Dertli. Ha stop yazma oy.
Öldün mü keriz?
Ha? Halil Aga sağ yazmış bir de, terbiyesiz salak.
Öldün mü?
Tabii alsın.
Ha gördüm adamı orada. Geri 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 geri.
Sık kafaya. Sık kafaya. Bakayım nerede? Aa orada sol köşede.
Tutmayın beni, tutmayın ben.
Sağ
Aa vurdum. Vurdum.
adam.
Abi o kadar uzak mesafeden bir headshot vermişim eline. Yukarıdayım.
Kanka bir videoyu durdursana.
Tamam dur. Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kişi aldım. Ağzıma yüzüme vurdular.
Beni vurdular anne. Beni vurdular. Beni vurdular anne.
Bak.
Ben burada pusacağım. Tın tın.
Öldüm.
Tın tın.
Öldüm.
Kim?
80 kaldı. Sen öldün mü?
Hayır. Hayır.
Kanka ben buradayım bak.
Zın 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 zın.
El salla. Abine el salla.
Crazy hop bir de hop bir de daş. Neyse.
Oo!
Aa, aldım.
Abi! Abi! Headshot'a gel! Oh yeah!
Sen kimi vurdun lan?
Kanka şey diyeceğim. Şey yanındaki şahısı vurdum.
Helal. Ben gene yukarıdayım.
Oh yeah, ben yukarıdayım. Kanka ben de yukarıdayım. Oh yeah, selam ver.
Ama ben hep yukarıdayım. Ben aşağıda olmak istiyorum.
O koca poponu salla.
Aşağıda olması daha heyecanlı. Yukarısı kötü.
Allahu Akbar.
Sıkma oğlum, zaten bir işe yaramıyor.
Uf.
Aa, aynen tekliyle sık burada. Uzak mesafeden tekli şov. Bak şurada adam var.
Kanka geldi geldi, bir tanesi girdi içeri. Aldım. Oha! Diririn.
Abi içeriye akın başladı.
Diririn.
Akıyorlar içeri, akıyorlar. Girmiyorlar mübarek, akıyorlar. Aha, aldım birini.
Aynen.
Kenarlardan yapın, görmüyorlar. Aa, birini daha aldım.
Vlad kimdir? Abi bilmediğiniz kişilere arkadaşlık isteği göndermeleri iğrenç.
O aldım.
Öldü.
Ya abi 3 kişi aldım.
Headshot.
Nasıl kaybederiz? Aha teke tek.
Kanka şey yap.
Teke tek.
Videoyu durdur. Kanka videoyu durdur. Yeni bir şey kuralım. Biz girelim. Yanında kal.
Tam dur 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 dur. Kim kazanacak merak ettim. Arkadaşlar da görsün. Teke tek bak. Arkadaşlar bak gördüğünüz kaç kişi aldım. Sağdan bu gerizekalı ölürse var ya.
Kanka.
Abi hadi.
Kanka kaç.
Dur bekle bekle. Şuna bir bakalım kim kazanacak.
Ölecek. Kesako ölecek. Kesako.
Ya abi ölürse var ya. Bak ben kaç kişi öldürdüm. Hadi abi hadi.
Adam. Diğeri ders biler oğlum, öldürür onu.
Hadi hadi. La bizim adam alsın istiyorum ya.
Mal tekliyle sıkıyor gerizekalı.
Ya alabilir, gene de şansı var. Kafayı tutturursa sağa sola geçip vursa.
Adam
Adam oynamayı da bilmiyor ki, sıkamıyor lov. Hani oynamayı bilip sıksa bir şey demeyeceğim.
oğlum noob ya.
Ne kadar low adamsın.
Headshot yedi.
Ne kadar low adamsın.
Hadi.
Dur dur bekle bekle dur dur bekle bekle. Dur dur bekle bekle.
Kanka kaç dakika oldu?
15 dakika. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu video bu kadar. 15 dakika olmasın. Dur. Dur olmasın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.